bir nokta on bir sürümü ile birlikte fişlerde yer alan masrafların K D V'sinin belirlenen muhasebe bağlantı kodları ile muhasebeleştirilebilmesi sağlanmıştır. Bunun için genel muhasebe, tanımlar, muhasebe bağlantı kodları, K D V altında yer alan satın alma K D V, satış K D V, satın alma iade K D V, satış iade K D V, satın alma iptal K D V, satış iptal K D V, satın alma fiyat farkı faturası K D V ve satış fiyat farkı faturası K D V tanımlamalarında yer alan malzeme kodları, malzeme özel kodları, hizmet kodları, hizmet özel kodları ve varlık özel kodları alanlarındaki seçimlerin fiş K D V'lerinin muhasebeleştirilmesinde kontrol edildiği gibi masrafların K D V'si için de kontrol edilmesi sağlanmıştır. Burada yapılan seçim sonucunda ilgili fişlerin masraf satırlarının belirlenen muhasebe kodu ile muhasebeleştiği görülebilmektedir.